Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ücretsiz bir şekilde nasıl oyunlara yükleme yapabilirsiniz, yani Play Code alabilirsiniz, onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce lütfen destek amaçlı kanalıma abone olup videoya like atarsanız ve bildirim butonlarını açarsanız beni mutlu edersiniz. Ve açıklama kısmında vermiş olduğum linkten Telegram kanalıma gelerek siz de buradan bana istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Biliyorum uzun zamandır video gelmiyor. Şimdi videolarımıza yaz geldiği için e, düzenli olarak devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada mesela örnek verelim. Benim Play Code videomu yayınladığım zaman burada siz gelip buradan bana sorular soracaksınız. Yorum yap kısmından bana istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Mesela şu tarz sorulara cevap vermiyorum arkadaşlar. Merhabalar, uygulamanın ismi ne? Uygulamanın ismi ne? Görmüş olduğunuz gibi bunlara cevap vermiyorum. Çünkü e, yani uygulamanın ismini ben videoda verdiğim için ya da linkini verdiğim için bana böyle sorular sormayın. Bunlara cevap vermem. Ee, şimdi her neyse videomuza geçelim. Açıklama kısmında davet linkimi verdim zaten, oradan giderek katılabilirsiniz ya da yorum kısmından sabitlemiş olduğum linkten siz de uygulamayı indirip siz de kazanabilirsiniz. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Burada ilk ekrana girdiğinizde sizin burada alabileceğiniz günlük bonus puan yazıyor. Bunu her gün yirmi dört saatte bir alabilirsiniz. Ödül al kısmına geldiğimde burada ödül al dedim ve e, pardon on bir saatte birmiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada da iki bin yetmiş iki buçuk e, puanım var. T L olarak gösteriyor ama puan. E, daha sonra arkadaşlar buradan sayfayı yenilediğimde aktif görev sayısı yüz kırk bir diyor. Hemen basalım, görevlere git. Buradan sizden e, basit görevler yapmanızı istiyor arkadaşlar. Şu şekilde Twitter takip beğeni diyor. Uygulama, yorum, hey bilet, otobüs ve uçak bileti falan filan diyor. Ee, şimdi biz buna katıla basalım. Ne diyor? Buradaki görev adı Twitter takip beğeni R T. Kazanç adeti başı puanı e, bin beş yüz puan diyor. Katılım şu an otuz bin, toplam kırk iki bin kişinin katılması bekleniyor arkadaşlar. Buna yani kırk iki bin kişi olduğu zaman görev bitiyor arkadaşlar. Şöyle görev adresi zorunlu bağlantı diyor. Buna bastığınız zaman sizi göreve gönderiyor. Görev yönergeleri kısmında hesabı takip et, son paylaştığı gönderisini beğen ve R T yap. R T nedir? Burada resimde görmüş olduğunuz gibi şu işaret. Buna bastığınız zaman yani retweet yapıyorsunuz. Kanıt olarak arkadaşlar sizden hesabı takip ettiğinize ve R T beğeni yaptığınıza dair iki tane kanıt istiyor, ekran görüntüsü yani. E, kasten takipten çıkan kullanıcılar kalıcı engellenir diyor. Yani bilerek takipten çıkarsanız sizi engelliyorlar arkadaşlar uygulamadan. Şimdi hemen görev adresine gidelim.
Ee, şimdi gönderdiği linkten biz buradan takip ete basalım. Takip ete bastıktan sonra buradan hemen şu şekilde retweet atalım arkadaşlar. Ve şu şekilde biz kanıtlarımızı gönderelim. Bu birinci S S'imiz. Bu da ikinci kanıtımız arkadaşlar. Şimdi uygulamaya geri döndüğümüzde dosya seç diyorsunuz. Dosya seç dedikten sonra ben dosyaları ekleyip geleceğim arkadaşlar. Siz buradan resimleri yükledikten sonra hemen buradan kanıt göndere basabilirsiniz. Kanıt göndere bastıktan sonra arkadaşlar şu an sanırım gitti. Bu görevi zaten yaptınız diyor. Biz peş peşe bastığımız için zaten yaptınız diyor ve şu an görmüş olduğunuz gibi ve görmüş olduğunuz gibi şu an puanımız üç bin beş yüz yetmiş iki oldu arkadaşlar. Yani görevimiz onaylandı. Şimdi biz bu şekilde e, puanları kazanabiliriz. Yani bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi referans sistemi kısmına gelelim. Referans sistemi kısmında da burada e, şu an ben yedi kişiyi davet etmişim. Görevden elde edilen kar diyor. Burada daha sonra ne diyor? Referans linkinizde kayıt ettirdiğiniz üyelerin her birinin yaptığı görevlerinin kazancından yüzde yirmi beş puan alırsınız diyor. Kayıt ettirdiğiniz üyelerden bu kar düşülmez. Tamamen kazanç odaklı bir sistemdir diyor. Referans kodunuzu istediğiniz kadar üye, e, kayıt ettirebilirsiniz diyor. Yani sınırsız. Getirdiğiniz üyenin yaptığı yirminci görevden sonra yaptığı görevlerden siz de kazanmaya başlarsınız diyor. Yani yirmi tane görev yapacaksınız. yirmi görevden sonrasında ben kazanmaya başlıyorum. Ve bu linkten de siz de kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmında verdim zaten. Ee, şimdi finansal kısmına geldiğimizde ödeme talep ediyoruz. Ödeme talebinde isterseniz mesela şu an burada, e, banka hesabınıza para çekmek için, yetersiz para çekilmek için puanınız yüz yirmi beş bin olmalıdır diyor. Yani ne kadar yapıyor? Şu an bu üç buçuğa denk geliyormuş arkadaşlar. Bizim puanımız. Şöyle siz de yani bir görev yaparak aldık. Her neyse şimdi buradan bir markete girelim. Marketten play kodumuzu mesela bir play kod şu an yüz binmiş. Ninal yüz T L bakiye falan diyor. Ee, P U B G Mobile üç yüz yirmi beş U C diyor arkadaşlar. Ve daha sonra burada yüz T L play kod bakiyesi yazıyor. Kullanımı kolay, hediye kartını play nokta google nokta com'da kolayca kullanın diyor. Yani bunu da alabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar burada yapabileceğiniz bir sürü görev var. yüz kırk iki tane. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Açıklama kısmında vermiş olduğum linkten siz de Telegram kanalıma gelerek bana istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.